Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my truth bleeds right.
Eğer videoyu beğenirseniz şimdiden abone olmayı ve bildirimleri açmayı, üstüne bir de videoya like atmayı, sonra videonun linkini alıp gruplarda paylaşmayı, arkadaşlarınıza yollamayı, annenize, babanıza, akrabalarınıza, dedenize, amcanıza, herkese göndermeyi unutmayın.
Ne yapıyorsun yarram yazmış. Ananı sikiyorum. Amına kodumun çocuğu.
Beyler. Dayı hoş geldin dayı. Lal. <laughs> Aa, dur bir balgam atayım da geliyorum beyler. <laughs> Ananı sikeyim, mikrofonu kapatmamışım amına koyayım. Pardon, mikrofonu kapattım sandım. Yemin ediyorum mikrofonu kapattım sandım.
Ama o adam biraz faker gibi sanki ha.
Hazır ol.
Not, not now, not now. Ama Olaf gelecek. Bence şu Drake'i vuralım diyeceğim de. Abi ona... Ha.
Ananı avradını. <gasps> Bu ne?
Keşke atmasaymışsın diyenler.
Ananı avradını. Ben gidiyorum.
Diana ultisi taşıyabilir.
<laughs> O it seems disgusting game. Oha.
Abi böyle bozuk bir şey olmaz.
Oha. <laughs> Ne oldu lan?
Baksana şu itemlara bak.
Oğlum ne oldu?
Ölmedi kimse. F F! Öldü. Reset onu. Oy.
Oy.
Oy. Bu kadar temiz bir çalış yoktu yalnız.
Bu değişik, farklı adamın kafasını karıştırma hareketi. Bunu her zaman yapmayacaksın. Bunu böyle durumlarda yapacaksın mesela. Bak. Bu hareket Made by Elwind iki bin yirmi on üç sıfır üç iki bin yirmi olarak tarihe geçti abi. Bu hareket yazın abi. Bu hareketi yazın. Bu hareketi nasıl yaptığımı hatırlamıyorum bile. Klip, <laughs> klip alın abi. Bak dur.
Koştum bu arada. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Ben sana dedim o uçarı oynama diye yani. Sonra diyorsun ki bana.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Öptüm. Görüşürüz yarın.